Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyidir, ne yapıyorsun?
Aşk-ı Memnu izliyorum. <laughs> Aşk. Böyle farklı artworklar. Bir tane çok güzel plakçı var. Böyle Yeşilçam'da bütün kötü karakterler yan yana dikilmiş böyle.
<laughs> Ay çok iyi. Yine açıyor. <laughs> Dilenci kedi. Güne günce baby toşumla konuşarak başladım. Bence gün güzel geçer artık yani. Geçer. Bir şekilde geçer bugün güzel. I believe it. Siz de güne arkadaş arayarak başlıyor musunuz? Arkadaşımı aramam lazım kahve içerken. O böyle sabah kahvesini onlarla içmişim gibi oluyor. Ve güne çok daha enerjik ve mutlu başlıyorum. Bir de genelde espri yapıyoruz. Geçen de bir video gördüm kız neşesi diye. Hemen like'ladım. Yaşlandıkça annelerimize benziyoruz. Şu an bunları düşündüğüm bir gün yaşıyorum. Full time çalışan bir insanım. O yüzden bunu öğle arasında çekiyorum. Genelde de zaten ben sabah toplantılarına pijamayla katılıyorum. Bu bir gerçek. Olduğu kadar. Olduğu kadar. Birazdan da toplantım olacak. Toplantı içinde dediler ki Halloween için giyinin. Ya bak en fazla şunu yapabilirim dedim. Mourn eden insan olurum. Ay. Mourn derken ne? Türkçesi ne Pelin? Hadi. Hadi. What is it in Turkish? Yas. Yas tutan insan. Ve prenses olurum. Yas tutan prenses. Lady D olurum. Lady D ile de tek ortak yönümüzün yas tutmak oluşu olur. Çünkü bu saç ve tiple. Neyse. Dünyanın en iyi dudak kalemini aldım bu arada. Yani iddia ediyorum dünyanın en iyi. En azından benim ten rengim için. Yani benim için. Hani başkalarını bilmem.
Accomplish a lot, finalize the design to a specific person, <laughs> but we're gonna try. Start implementing to enable them to continue our support, of course. The one impediment we currently have is that I'm gonna pick up where we left off. Evde kahve yapacaktım ama bir dışarı çıkayım iyi olur dedim. Çünkü bütün gün evde kalınca ben depresyona giriyorum akşamda. Bunu takayım. Amazon'dan 15 dolar mı ne öyle bir şey. Ben şok. Bu arada size gitgide annem gibi oluyorum dedim ya. Herkes bunu yaşayacak bu arada yani. Hiç şey yapmayın. Sırtım açık. Üşürüm diye. Gerçi şu an annem konuşuyormuş gibi hissettim. Şal aldım yanıma. Şalla gideceğim. Şalla kahve almaya gidiyorum gençler. Bak gençler. Nananın. 30 yaşıma doğru giderken çok erken. Daha çok erken. Thank you so much. Do I have another one by any chance? Hey Pasha. Bu eve Amazon paketinin girdiği her gün ben daha mutlu bir insan oluyorum. Yani ideal bir şey olduğu için söylemiyorum. It's just facts. Ah! Şunu kestim. Oha! Hadi bunları yerleştirelim. Geçen bir arkadaşım bana şey sordu. Evlendikten sonra hani ne değişti ya da herhangi bir şey değişti mi diye. Yani ben değişmediğini düşünüyorum dedim. O da şey dedi, yani zaten değişse hani red flag olurdu diye. Ya sonra bunun üstüne ben biraz düşündüm de iyiye bile değişse, yani daha iyi bile olsa ya biraz red flag.
Çünkü düşünsene, sen zaten atıyorum 3 senedir çıkıyorsun, 5 senedir çıkıyorsun, ne kadar. Bana iyi davranıp hediyeler alacaksan sevgiliyken de almalısın bence. Ya tabii bu oluyor mu çok bilmiyorum ama kesinlikle şeyi biliyorum. Yani bazı insanların hani böyle sevgilisine daha az değer vermek mi doğru kelime bilmiyorum ama hani böyle daha az özen gösterip, ya özellikle uzun süredir çıkıyorsanız falan. Sonra evlendikten sonra farklı acaba davranıyorlar mıdır? Garip olurdu. Ya o yüzden bence bilmiyorum. Aileyle tanışmak, yani birçok böyle milestone evlenmeden önce atılmalı ki hani senin mesela ne kadar onun gözünde değerli olduğun ailesinin yanında bile yani belli olsun. Yani çünkü zaten evlilik kolay bir şey değil ama hani evlilik bence sadece sonuçta bir imza. Hani kafanızda zaten bir uzun bir ilişkideyiz, biz committed'ız, birbirimizle yaşayacağız varsa evlilikten bir farkı yok yani onun bence. Ve her uzun ilişkinin kesinlikle zor yanları var ama artıları çok fazla. Doğru bir insanla. Bence değişmez yani. Evlendikten sonra çok bir şey değişmemeli. Uyuyor musun? Oğluş.